Bir saniye bir de ben alayım.
Ölüm ve yaşam arasındaki ince çizgide gidip gelen binlerce insan. Somali denince akla gelen bu insanlar yıllardır açlık, kuraklık ve iç savaş üçgeninde hayata tutunmaya çalışıyor. Yaşanan bu insanlık dramından en çok zararı ise masum çocuklar görüyor. Söz konusu nedenler yüzünden hastalanan veya sakat kalan on dört çocuk İ H H tarafından tedavi edilmek üzere Türkiye'ye getirildi. Aileleriyle birlikte İstanbul'a getirilen çocuklar özel bir hastanede tedavi altına alındı.
on dört tane çocuğumuz geldi. İnsani Yardım Vakfı tarafından getirilen, İ H H tarafından getirilen on dört tane çocuğumuz var. üç aylık ve en küçük üç aylık, en büyüğü on beş yaşında. İki tanesinin durumu ağır, protein enerji malnütrisyonu olan çocuklar. Onların tedavisi hemen başlandı. Bir tanesini sevk etmeyi düşünüyoruz artık görüşüp. Diğerleri ileri tetkik ve tedavi hastası. Değerlendirecek arkadaşlar. Tedavi edebildiklerimizi tedavi edeceğiz. Tedavisi mümkün olmayanları da ileri kurumlara göndermeye çalışacağız. Eğer tıbben tedavisi mümkün değilse tekrar vakıfla görüşüp geri aile göndermeye çalışacağız.
Somali'deki imkanların yetersiz olması nedeniyle çaresiz kalan ailelerse hasta çocuklarının Türkiye'de iyileşişinden bir hayli umutlu. Özellikle yetersiz beslenme ve kalp yetmezliği gibi şikayetlerle getirilen çocuklar bir süre daha gözetim altında tutulacak.
Cunug waa ku dhashay, cudurku waa ku dhashay. Marka ha ku dhashee dhinac walbo dhaqaalo la'aan iyo wax weliba intaan isoo gaarsiiyey, wadankana waxba loogu qabo waaya ma garan.
Ee, yani doğuştan bir durumunu biliyorlar fakat hem maddi hem ülkenin olanakları hem kendi olanakları müsait etmediğinden dolayı hiçbir şey yapamamışlar şimdiye kadar. Bizden kesin bir tane teşhis konulamamış yani. Ya.
Meesha xabadaha ugu dhacay meesha.
Ha, burada iç savaştan dolayı bir sürü sak ha, sakatlık oldu diyor çocuğun ondan dolayı. Oradan e, seken kurşunlarından dolayı. Ondan dolayı.